Now I watch closely and I watch wholly. I can't imagine love so rare. She's young and tender, but will life bend her? I look around, is she everywhere? Almaz, pure and simple, born in a world where love survives. Now men will want her, 'cause life don't haunt her. Almaz, you lucky, lucky thing.
<laughs> Harika resimler oldu biliyor musun?
Biliyorum. Gafil avladın beni. İnşallah saçma sapan şeyler çekmemişsindir. Annem bunları görse şok geçirir. Zavallı anacığım. Sahi saat kaç?
Ee, yediye geliyor. Ne oldu ki?
Bu saatte evde olmam gerekirdi. Haber vereyim bari, annem merak etmesin.
Ee, dur, dur bir dakika. Nereye?
Komşuya, çok yakın bize.
Alo, Hayriye abla. Ben Melis. Sağ ol abla, ben iyiyim. Bir ricam var senden. Bir zahmet anneme haber verir misin? Biraz gecikeceğim. Bir kız arkadaşımın annesi hastalanmış da... Onun evindeyim. E, doktora götüreceğiz. Evet. İşim biter bitmez gelirim. Sağ ol ablacığım, iyi akşamlar. <laughs>
Hmm.
Harika bir parça. Nereden buldun lan bunu?
Yeni keşfettim usta. Nasıl fıstık gibi değil mi?
İyi, bayağı fotojenik. Çizgide kusursuz. Neyin nesi?
Arkadaşım abi.
Sana annen diyen var mı oğlum? Anladık, amacın ne?
Ee, vallahi bir şey düşünmüş değilim usta. Tanıştık, sonra da resimlerini çektim işte.
İş var bu kızda. Yarın benim stüdyoya getir de doğru dürüst bir şeyler çekelim.
Kaldır onu ortadan.
Bunu kaldırmakla iş bitmez ki. Binlerce basıldı bu gazete. Hem sana büyük bir müjdem var. Nasıl konuşabiliriz?
Paydostan sonra.
Olur. Diskoda bekliyorum.
Olur.
Hayır, kesinlikle olmaz.
<laughs> Şimdi bak. Bırakırım şimdi hadi.
Ne oldu?
Bırakırım şimdi değil mi? Bir dakika. Bir saniye. Hoş geldin. Gel şöyle oturalım. Ee, nasılsın? Nasıl, beğendin mi resimleri? Daha ne resimler, ne haberler çıkacak göreceksin. Şimdi vereceğim haber için de sıkı dur. Küçük dilini yutma sakın. Ne o, sevinmemiş gibisin?
Aksine üzüldüm.
Neden?
İşimden kovuldum.
Niçin?
Patron gazetedeki resimleri görmüş. Benim dükkanım namuslu bir yerdir. Orasını burasını açanların günah yuvası değil dedi.
Boş ver. O kovmasa da ayrılacaktın zaten.
Neden?
Güzelliğine layık ve sana şöhret kapılarını ardına kadar açacak büyük bir iş buldum da ondan. Bugün gazetelerde çıkan ve Varol abinin çektiği diğer resimleri Merhaba dergisinin sahibi görmüş. Ya? Ve seni çok beğenmiş. Kızı getirin bir göreyim demiş. Düşünebiliyor musun? Adam seni beğenir de dergisine sokmayı kabul ederse yaşadık. Yaşadın ki o biçim. Yarın saat dörtte seni bürosunda kabul edecek. O kadar iş güç arasında sana zaman ayırması inanılacak şey değil. Demek ki çok beğendi seni. Beğenilmeyecek gibi de değilsin ki. Öyle seviyorum, öyle övünüyorum ki seninle.
Ben de. Ben de seni seviyorum. Ama...
Ne var gene?
Söylediklerin iyi güzel de... Bizimkiler ne der bu işe?
Rezalet ulan bu! El aleme ne derim ben? Kahveye ne yüzle çıkarım? Nasıl yaparsın bunu? Nasıl? Muhitimizi, aile şerefimizi hiç düşünmedin mi? Ha kaltak!
Uzak dur!
Geberteceğim ulan!
Olan olmuş bir kere, hem ne yapsak faydasız! Nasıl olsa sözlü artık! Onu bizden çok Engin Bey'in düşünmesi gerek, öyle değil mi?
Valide Hanım haklı. Ben bunda bu kadar büyütülecek bir kötülük göremiyorum. Çevremizde yaşayan yüzlerce genç kızın ideali bu. Şöhret ve para.
Para mı dedin?
Yani bu resimler için para mı verecekler Melis'e?
Kim verecek?
Merhaba dergisi. Melis resim çektirmeyi kabul ettiği an parayı peşin olarak öderler. Hem de iki milyon.
İki milyon mu?
Bu ilk kez için. Sonrakilerde daha da arttırırlar. Düşün bir kere, işin ucunda kısa yoldan zengin olma durumu var.
Yaşadık.
Yırttık.
Kendi kendilerine ne güzel de karar verdiler. Hiçbirinin bana sen de istiyor musun diye sormak aklına gelmedi.
Ah, hoş geldiniz. Melis Hanım değil mi?
Evet.
Buyurun lütfen.
<laughs>
Ne oldu?
Tam anlayamadım ama patron galiba beğendi.
Nasıl bir adam?
Anlayamadım.
Yani genç mi?
Yok canım, orta yaşlı. Ama çok kibar, çok şık bir adam. Sevimli de.
Neyse, sonuç?
Derginin önümüzdeki hafta İstanbul dışında bir çalışması varmış. Orada benim de deneme resimlerimi çekeceklermiş. Beğenirlerse anlaşma yapacaklarmış. Ne dersin?
Ee, bunun çok güzel bir haber olduğunu ve kutlamamız gerektiğini söyleyebilirim.
<laughs>
Seni çok seviyorum. Çok. Çok. Oturalım mı? Hı?
Sen bilirsin.
Evet.
Akşamlar burası hep böyle olur.
Evet. Peki gelenler de hep aynı mıdır?
Tabii tabii.
İki gin tonik.
Ne haber yıldız avcısı?
Ne olsun abi, takılıyoruz işte.
Hmm, öteki arkadaşın nerede?
Demir Bey'le anlaştı. Deneme resimleri çekiyorlar.
Oo.
Eğer beğenirse köşeyi döndü kız.
Desene bir yıldız yaratıyorsun.
Beni ne zaman yaratacaksın sen?
Sıran gelince. Ama önce ölçülerini almam gerek.
Al bakalım, ne yapalım?
Alo.
Merhaba.
Melis? E, hiç beklemiyordum. E, beni ne kadar sevindirdiğini bilemezsin. Nasılsın?
Çok iyiyim. Sabahtan beri çalışıyoruz. Yarım saat ara verildi. Hava almak üzere dolaşırken seni aramaya karar verdim.
Çok teşekkür ederim canım. Daha nasılsın? Nasıl gidiyor?
Çalışmalar çok iyi. Ama biraz sıkıldım.
Hmm.
Beni çok beğeniyorlar. Umduklarından çok iyiymişim. Tek sıkıntım yalnızlık. Seni çok özledim Engin. Sana kavuşacağım günü iple çekiyorum. İnan bana.
Ben de seni çok özledim sevgilim.
Artık dönmem gerekiyor. Sen ne yapıyorsun? Nasıl vakit geçiriyorsun?
Sensiz ne yapabilirim sevgilim? Evde yalnızım ve seni düşünüyorum.
Pek yakında kavuşmak dileğiyle. Hoşça kal sevgilim. Öperim.
Ben de seni öperim. <laughs> Hmm.
Yalnızmış. Onu düşünüyormuş. Erkek milleti ne olacak? Nasıl da inandı kızcağız! Sen de onun yalnız olduğuna inandın değil mi? Ne malum, o da senin gibi bir erkeğin koynundan telefon etmiş olamaz mı?
Hmm.
Şubat sayımızın kapağı için ne düşünülmüştü?
Henüz karar verilmedi patron.
Melis'e ne dersin?
Çok iyi olur efendim. İyi bir çalışmayla Şubat ayının yıldızı olarak lanse edebiliriz kendisini.
Ben de aynı şeyi düşünüyorum. Hemen hazırlıklara başlayın.
Emredersiniz.
Duydun mu konuştuklarımızı?
Hı hı.
Bir şey söylemeyecek misin? Bu senin hakkındır.
Alo.
İyi akşamlar sevgilim. Uyuyor muydun?
Yo. Oturuyordum. Neredesin?
Otelde.
Otelde mi? Bugün döneceğini sanıyordum.
Evet. Ama çekimleri burada sürdürmeye karar verdiler. Şubat sayısına kapak oluyorum.
Şubat sayısı mı?
Evet sevgilim. Yanlış duymadın. Şubat ayının yıldızıyla konuşmaktasın şu anda.
Ne? Ne dedin? Demek oldu ha?
Başardı ha?
Evet Engin, sayende. Senin hakkını nasıl ödeyeceğim? Sen hem sevdiğim, hem de gerçek anlamda dostumsun.
Ya para? Para işini konuştun mu?
Ben hiçbir şey konuşmadım. Her şeyi onlar halletti. Demir Bey çok mükemmel bir adam. Bana buradaki çalışmam karşılığında beş milyon lira ödenecekmiş. Bir milyonunu avans verdiler bile. Yarın işe başlıyoruz.
Ne kadar sürecekmiş?
On beş yirmi gün arası diyorlar.
Yarın ben de geliyorum.
Hayır, olmaz. Çalışmalar sırasında kesinlikle arkadaş, akraba, flört ziyareti yasak.
Biz de evleniriz, olur biter.